Hep ne derim? Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş. Hatırlaman lazım.
Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde izleyicileri yine nefes kesen gelişmeler bekliyor. Cevher, Ali'ye ne yapacak sorusu gündemdeyken heyecanın dozu her sahnede biraz daha artıyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde Ali bir kez daha Cevher'in eline düşüyor. Geçmişte Ali'ye yaşattığı acı dolu anları unutmayan Cevher, kontrolü yeniden ele geçirmek için harekete geçiyor. Efe'nin ardından bu kez yolcuyu da yakalayan Cevher, planlarını adım adım uygulamaya başlıyor. Ali için zaman giderek daralırken ekip onu kurtarmak için büyük bir mücadeleye girişiyor. Cevher'in geçmişte yarım kalan hesapları kapatma isteği olayları daha da tehlikeli bir noktaya taşıyor. Dostluk, cesaret ve adalet temasının ön planda olduğu bu bölümde izleyiciler sürpriz gelişmelere tanıklık edecek. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde yaşanacakları kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın.